Çok sayıda eğitim yapısı yapma fırsatımız oldu yurt içinde, yurt dışında.
Daha önce de pek çok üniversite kampüsü, lise, anaokulu vesaire hepsinden çok sayıda yaptığımız için bunlarda edindiğimiz bir mekanın kullanılma tecrübesi var. İlk önce eğitim yapısı dediğimiz zaman tabii K on iki mi? Yani ana sınıftan başlayıp lise sona kadar ve üniversite birbirinden tamamen farklı dinamikler ve mekan ihtiyaçları içeriyor.
Benim önemsediğim ve stratejik hedeflerimizden biri olarak da koyduğum daha multidisipliner çalışmaları gerçekleştirilmesini e, önceliklendirdiğimiz için herkesin daha farklı amaçlarla bir araya geleceği bir mekan hayal etmiştik.
Proje aslında ilk bize geldiği zaman bir, e, bir tür davetli yarışma gibiydi. E, bize verilen veriler ışığında mevcut kaba yapının üzerinde bir takım çalışmalar yaptık, bir takım öneriler getirdik, eskizler getirdik. Ee, özellikle karanlık ve yerin altında kısmen olan bu yapıyı aydınlatmak için bir takım önerilerimiz oldu. İç avlular yarattık. E, bir alanda cepheyi açarak büyük bir kurangez alanı yaratmış olduk. Böylelikle aslında karanlık mekan daha kontrollü bir ışıkla temas eder hale geldi.
Makers Lab gibi, bir takım robotik laboratuvarlar gibi özel teknik donanımı ihtiyaçlara sahip olan mekanları kurguladık. Fakat onun dışındaki tüm mekanları mümkün olduğu kadar açık, serbest ve kullanım sırasında kullanıcının değiştirip, kılık değiştirerek kullanabileceği bir hale getirmeye çalıştık. Şöyle ki toplantı odaları bile tekerleklidir. Toplantı odalarının etraflarında perdeler vardır. Bu perdeler gerektiğinde şeffaf, gerektiğinde akustik dayanımlı olabilir.
Hüsnü Bey, Hüsnü Özyeğin, kendisi de Harvard Üniversitesi'nden mezun olduğu için benim oraya gidip oradaki girişimcilik laboratuvarını gezmemi rica etti. Onunla birlikte diğer eğitim yapılarını da bütün kampüste gezme fırsatım oldu. Tabii bizim mekanımız kendi içinde belli kısıtları olan, belli bir formu ve belli bir yapısı olan yerdi. Ama bence Harvard'da gördüğümüzden hiç de aşağı kalmayacak bir mekan yarattık. Orada eski bir televizyon yapısını aslında dönüştürmüşlerdi. Bizse mevcut bir işte kabası yapılmış üç bin metrekarelik bir alanı baştan ele aldık ve mekan içinde kendi kurgumuzu yaptık. Dediğim gibi yani dünyayla yarışacak bir yapı yaptığımızı söyleyebilirim rahatlıkla.
Kampüste bir meydan ihtiyacı var. Binanın çatısı bu meydan. Biz binayı tasarlarken dolayısıyla kot farkından da faydalanarak binanın yer altında kalan kısmının cephesini açtık. Bir takım deliklerin meydandan aşağı doğru ışık getirmelerini sağladık.
Bizim için ayrılan noktası aslında natamam bir yapıydı. Bir şekilde daha çekici hale getirmek için üzerinde bir meydan oluşturduk. Etraftaki diğer fakültelerden buraya doğru, eksi kotta olan yere doğru bir takım rampalarla inişler sağladık. Üniversite için böyle bir gizli bir çekicilik merkezi yarattı. Çünkü içeriye girdikten sonra hiç böyle beklemediğiniz bir şekilde bir takım böyle ışıklı iç avlularla, işte neşeli ve dinamik bir kafeyle bence üniversite ruhunu iyi yansıtan bir yer oldu.
Binanın aksesi üniversiteye ulaşımın ana aksı üzerinde bir rampadan sağlanıyor. Burası master planda bir takım teknik ihtiyaçlar için yangın depolarının olduğu bir bölgeydi. Yangın depolarıyla bizim bina arasında kalan kısmı kazarak bir rampa oluşturduk. Bu rampa bir tarafa doğru iniyor, binanın girişini buluyor ve sonra tekrar çıkıp üniversitenin diğer kodlarına doğru gidiyor. Dolayısıyla bu ana aksın içinde bir yan yol gibi bir aks yaratarak binanın girişlerini oluşturduk. Bu da gözükmeyen bu binanın içine girilince bambaşka bir etki ile karşılaşılmasını sağladı.
Üniversitenin gerçek bir yaşam alanına dönüşmesinde de çok önemli rol oynayan bir merkez. Bütün üniversitenin sırf öğrencileri değil, çalışanları, akademik ve idari kadrosu da dahil olmak üzere bir arada bulunabileceği, hani duvarsız üniversite diyoruz, açık inovasyon diyoruz, bütün bunların hayata geçeceği bir alan hayal etmiştik. O hayalimiz ÖzüX'te gerçekleşti.
Dış mekanla ilişki içinde, bahçeyle ilişki içinde bir sosyal alan var. Bu sosyal alanda diğer taraftan bir kafeyle besleniyor. Bu kafenin üzerinde de enteresan bir tavan tasarlandı. Bu bütün kafede oluşan gürültüyü emip diğer mekanlara taşmasını engelleyen bir tavan.
E, salıncakla giriş aslında çok basit bir detayla hani tavana tutturduk bir kancayla, dağcı halatıyla aşağı indirip işte bir ahşap tabure hani koymuştuk. Belli bir mesafede, belli bir salınım boyunda hani bunu e, yapma, aslında hareketini kısıtlama yöntemine gitmiştik. Bu da iyi bir sonuç vermişti o zaman.
Fiziksel olarak çok cazip ama yaşanan bir mekana dönüşmesi hakikaten beklentimizin üzerinde de oldu.
Locker'ların özelliği aslında e, sağ solu farklı yönlere bakıyor ve renkli kutularla aslında içlerinin dinamikliği, yani genç kullanıcının dinamikliği kutulara yansımış, kutu kapaklarına yansımış oluyor. Biraz aslında başka projemiz olan yerde kullandığımız fikri biraz geliştirerek oraya hani koyduk. Güzel de sonuçlar aldık.
Eşi benzerinin hakikaten bulunmuyor olması. Yani iki bin on altıda proje tamamlandı, iki bin on yedide faaliyete geçti. O senelere giderseniz herhangi bir üniversitede, Türkiye'de böyle bir yapının, böyle bir mekanın bir benzeri yok.
Üniversite rektöründen, Esra Hanım'dan, Hüsnü Bey'den güzel teşekkürler aldık. Yine öğrencilerden de çok güzel dönüşlerimiz oldu. Çok iyi kullandıklarını biliyorum yapıyı. Daha sonra ara ara da gitme fırsatlarımız oldu. Bazı fonksiyon değişiklikleri oldu. Burayı sürekli besleyen bir e, ekip var. Sürekli çalışıyor ve öğrencilerin hala en favori yerlerinden bir alan diyebiliyorum.
Bir takım şirketlerin, kurumların temsilcileri dahi oraya gördüklerinde ha, bu üniversite farklı diyebileceği kadar bambaşka bir ortamda kendilerini görüyorlar. Onun için bizle, duruşumuzla, felsefemizle, özelliklerimizle çok örtüşen, onun e, müthiş bir e, iz düşümü olan bir mekandan bahsediyoruz.